Herkese merhaba. Bugün mercek altına aldığımız hisse son günlerde yaptığı o sert hareketle piyasadaki bütün gözleri üzerine çeken Gersan Elektrik. Yani kısaca GEREL. Gelin bu yükselişin arkasındaki teknik sinyallerin şifrelerini hep birlikte çözelim. İşte her şeyi başlatan o rakam bu. Tek bir günde %8,70'lik gerçekten de dikkat çekici bir sıçrama.
Piyasada böyle bir hareket gördüğünüzde sizin de aklınıza hemen şu soru geliyor, değil mi? Durup dururken bu yükselişte nereden çıktı?
Bizim de bugünkü amacımız tam olarak bu sorunun peşine düşmek. Rakamların bize ne fısıldadığını anlamak için hadi gelin şu teknik sinyallere biraz daha yakından bakalım. O zaman hemen dalıyoruz. İlk olarak bardağın dolu tarafına bakalım. Yani bu iyimserliği körükleyen pozitif sinyaller neler? Fiyatı yukarı iten, bu daha başlangıç dedirten sebepler neymiş? Şimdi buradaki tablo gerçekten heyecan verici çünkü birden fazla olumlu sinyal aynı anda yeşil ışık yakıyor. Bakın, sadece fiyat artmıyor. Bu artışı destekleyen işlem hacmi de adeta patlamış. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu yükselişin arkası boş değil, sağlam bir alıcı ilgisi var. Aynı zamanda fiyatın kısa vadeli ortalamaların üzerine çıkması da bize diyor ki direksiyona alıcılar geçti. Ve pastanın üzerindeki çilek de şu, hisse istatistiksel olarak ucuz görünüyor. Bu da potansiyelin altını daha kalın bir çizgiyle çiziyor. Ve işte bu ortalamaya dönüş dediğimiz kavram çok önemli. Yani işin matematiği de bize aynı şeyi fısıldıyor. Lineer regresyon analizi diyor ki, hissenin olması gereken adil değer aslında şu anki fiyatının üzerinde. Kısacası matematiksel olarak yukarı gitmesi için bir alanı var. Harika. Tablo ilk bakışta gayet pozitif görünüyor. Ama biliyorsunuz madalyonun her zaman bir de diğer yüzü vardır. Şimdi biraz frene basalım ve dikkatli olmayı gerektiren o uyarı sinyallerine, yani ayıların elini güçlendiren verilere bir göz atalım. İşte burası işlerin gerçekten ilginçleştiği yer. Bu tablo piyasadaki o tatlı gerilimi mükemmel özetliyor. Yüzeyde fiyat roket gibi gidiyor, momentum harika ama kaputun altına baktığımızda bazı çelişkiler görüyoruz. Mesela fiyat yükselirken para çıkışını gösteren bir osilatör var. Uzun vadeli trend göstergeleri henüz tam olarak tamam dönüyoruz dememiş ve belki de en önemlisi hemen tepemizde bizi bekleyen kocaman bir duvar var.
Peki bu ADOS-C denen gösterge neden bu kadar kritik? Çünkü bize sadece fiyatın nereye gittiğini değil, o fiyatı hareket ettiren akıllı paranın ne yaptığını da söylüyor. Şöyle düşünün, vitrinde büyük bir coşku var ama kasadan para mı çıkıyor? İşte ADOS-C negatifken bize bu soruyu sordurur. Bu da yükselişin gücünü sorgulamamız için bir sebep.
Evet, boğaların da ayıların da argümanlarını dinledik. Şimdi gelin bu mücadelenin hangi cephelerde, hangi kritik fiyat seviyelerinde yaşanacağına ve olası sonuçların ne olabileceğine bakalım. Bu rakamları bir savaş haritasındaki siperler gibi düşünebilirsiniz. 17.42 seviyesindeki pivot noktası savaşın tam merkezi. Fiyat bunun üzerinde kaldığı sürece kontrol boğalarda. Ama altına kayarsa ayılar avantajı ele geçirir. 18.52 ise boğaların fethetmesi gereken ilk önemli kale.
Ama tüm bu seviyeler arasında bir tanesi var ki diğerlerinden çok daha önemli. 17.90. Bu 200 günlük hareketli ortalama. Eğer bu savaşın bir Berlin duvarı varsa işte o bu rakamdır. Teknik analizde bu seviye uzun vadeli trendin kaderini belirleyen en kritik sınırlardan biridir. Buranın aşılması oyunun kurallarını tamamen değiştirebilir.
Peki bundan sonra ne olabilir? Aslında önümüzde 3 temel yol var. Birincisi, hisse o kritik 17.90 duvarını yıkar geçer ve yeni bir ralliye başlar. İkinci senaryo, bu duvara toslar ve bir süre yatayda dinlenmeye çekilir. Üçüncü ve son senaryo ise gücü yetmez ve destek aramak için o merkez üs dediğimiz pivot noktasının altına doğru geri çekilir.
Evet, geldik en önemli kısma. Tüm bu veriler, sinyaller, senaryolar peki bizim için anlamı ne? Bütün bu bilgileri birleştirdiğimizde elimizde nasıl bir yol haritası kalıyor? Aslında tüm hikaye bu iki zıt kutup arasında geçiyor. Bir yanda istatistiksel, ucuzluk ve hacimle desteklenen çok güçlü bir kısa vadeli fırsat var. Diğer yanda ise henüz aşılmamış, uzun vadeli çok kritik bir risk faktörü. Yani o büyük duvar var.
Peki takip etmemiz gereken o sihirli rakam ne? İşte analizden çıkan en net sonuç bu. 17 lira 42 kuruş. Bu oyunun kuralını belirleyen pivot noktası. Fiyat bu seviyenin üzerinde tutunduğu sürece boğaların hedefi olan 18.63 seviyesi ana odak noktası olmaya devam edecektir.
Yani anlayacağınız Gerel'in teknik hikayesi tam olarak bu. Arkasında müthiş bir rüzgar almış ama önünde de tırmanması gereken en zorlu yokuşla karşı karşıya. Peki bu ip çekme oyununda sizce kim daha güçlü çıkacak? Momentumu arkasına alan boğalar mı? Yoksa önlerindeki o büyük duvara güvenen ayılar mı? Bu sorunun cevabını bize piyasanın kendisi verecek.